Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine güzel bir örnekle bu akşam da sizlerle birlikteyim. Özellikle, e, bu tarz modelleri çok seviyorum. Çünkü hem elinizde olan, e, her kalınlıkta bir yünle çalışabilirsiniz. Hem de nerede örmek istiyorsanız oraya uydurabilirsiniz. O yüzden joker model diyorum ben bu tarz örneklere. Her kesime hitap ediyor. Bu akşam benim elimde böyle taş rengi bir yelek yünüm ve üç numara misina şişim var. Örneğimin bir tane desen kurulumu için toplam on dört tane ilmeğe ihtiyacım var. on dördün katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra örneği tamamlamak adına artı dokuz tane ilmek ekliyoruz. Daha sonra da iki adet kenar ilmeği ekleyip bu şekilde sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlere bir tam bir de yarım desen olacak şekilde örnek anlatımı yapacağım. Toplam yirmi beş tane ilmek var şişimde. İstediğiniz bir lastik çalışmasından sonra ön yüzden modeli kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane düz ilmekten sonra hemen sıradaki iki adet ilmeğin birlikte alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz. Daha sonra kesilen ilmek yerine dolayarak bir tane ilmek artırıp ortaya bir tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıp bu defa iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Sol kesimden sonra da on dört adet ilmeği tamamlamak adına toplam yedi tane ilmeğimize düz örgü örüyoruz. Burası bir tane desen oluyor. Yani toplam on dört ilmeğin açılımı bu şekilde oluyor. İkinci deseni uygularken yine bunu baz alacaksınız. Yani kenar ilmeğimizden sonra yaptığımız işlemin aynısını bu on dört on dört attığınız ilmeklerin üzerine kuracaksınız. Ne yaptık? Bakın iki tane düz ördük. Sağ kesim artırma, ortaya bir düz arttırma ve sol kesimden sonra da yedi tane düz ilmek ördük. Şimdi sona geldiğimizde bu şekilde kurduktan sonra modelinizi sona geldiğinizde artı dokuz ilmek eklemiştik. Şimdi bu artı dokuzu öreceğiz ve örneğimizi tamamlayacağız. iki tane düz ilmek örüyorum. Şimdi şurayı da söyleyelim. Sol kesim ilmeğinden sonra bir sonraki sağ kesimli ilmeğimize kadar arada dokuz tane ilmeğiniz olacak. İki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kestim.
Dolayarak ilmek artırdım ve ortaya bir düz ördüm. Tekrar dolayarak ilmek artırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Ve kalan iki adet düzümü örüp bu şekilde örneğimin birinci kurulum sırasını yaptık. Sürekli tekrar bir örnek olduğu için çok net anlayacaksınız. İlk sıra size karışık gelmesin lütfen. O yüzden dikkatlice izlemeye devam edin. De, e, tersi ikinci sırası olacak. Modelimiz bayağı uzunca bir model. Fakat örneği ön yüzden kuracağız. O yüzden tersinden bir işlem yapmadan baştan sona bütün ilmeklerimizi bu şekilde ters olarak çalışacağız. O yüzden ben sadece ön sıralarla devam edeceğim arkadaşlar. Tersine döndüğümüzde bütün ilmekler baştan sona ters olarak çalışılacak. Üçüncü sıraya geliyoruz. Burada şuna da dikkat edin. Bir sıra ön yüzden düz örüyorsak bir sıra ters öreceğiz. Haroşa örgü yapacağız. Şimdi burada iki tane düz ilmeğimiz vardı. Bunun bir tanesini haroşa olarak örüyorum. Kalan bir düzle sağ kesim ilmeğim yan yana. Onların ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak bir ilmek artırıp bakın ortada oluşmuş olan üç tane düz ilmeğimiz var. Bunları örüyoruz. Tekrar bir adet ilmek artırıp bu defa iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Şimdi buradaki ikinci desene varana kadar aradaki ilmekleri haroşa öreceğiz. Yani ters örgüden örüyorum haroşamı. Bu üç, dört, beş, altı ve yedi tane olacak. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, yedi. Kalan bir düzle sağ kesim ilmeğim. Bunların ikisini birlikte yine sağ tarafa doğru kestim. Dolayarak ilmeğimi arttırdım ve üç adet düz ilmek örüyorum. Tekrar dolayarak ilmeğimi arttırıyorum. Bu defa iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Burada bir ilmek kalacak başta olduğu gibi. Onları da haroşa örüp sıramızı tamamlayacağız. Dediğim gibi tersinde bir işlem yapmıyoruz. İlmekleri baştan sona ters olarak örüyoruz. Bu sıra haroşanızı nasıl çalışıyorsanız o şekilde de uygulayabilirsiniz. Geldik üçüncü sıraya. Yine birinci sıra gibi tekrar olacak. Önce iki ilmek düz örüyorum. Hemen iki ilmeği birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Dolayarak bir ilmek arttırdım, bir düz ördüm. Tekrar ilmeğimi arttırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola kestim. Ve iki desen arasına toplam dokuz tane düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz.
Aynı birinci sırayı buraya tekrar ediyoruz arkadaşlar. Sağ kesim ve sol kesim arasında toplam dokuz tane düz ilmek oluyor iki desen arasında. Önce yine iki ilmeği birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Bir ilmek arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırıp iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum. Ve kalan iki adet ilmeğimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. Yine tersini çalışıp ön yüze geleceğim. yedinci sıramız oluyor. Kenar ilmeğimizden sonra yine haroşa sıramızı yapacağız. Bir tane ters ilmek örüyorum. iki ilmeği birlikte alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Dolayarak arttırdım. Ortada bakın üç tane ilmeğimiz oluşturuyor bu sırada. Bunları düz olarak örüyoruz. Ve tekrar artırdıktan sonra yine iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesip iki desen arasına ters örgü örerek ilerliyoruz. Burasını haroşa yapacağımız için ben tersten örüyorum haroşamı. yedi tane ilmeğimi ters ördüm. Şu şekilde iki, dört, altı, yedi ve yine iki ilmeği birlikte sağ tarafa, yani alttan batarak kesiyorum. Bir arttırıp ortaya üç tane düz örüyorum. Sonra tekrar artırıp bu defa iki ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve birer tane ilmeklerimiz kalıyor. Onları da ters örgü örüp sıramızı tamamlamış oluyoruz. Yani bir ile üçüncü sırayı ikişer kez tekrar etmiş olduk. Geliyoruz dokuzuncu sıraya. Burada yine birinci sırayı bir kez daha tekrar ediyoruz modeli oluştururken. Kenar ilmeğimizden sonra ne yapmıştık? iki adet düz ilmek örüp hemen sıradaki iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ben sağ kesimde yer değişikliği yapmıyorum. Sol kesimde yapıyorum. Genelde parmakta örenler sağda yer değişikliği yapıp solda sadece örüp alıyorlar. Sol kesimden sonra iki desen arasına dokuz tane düz ilmek örüyoruz. dokuz düzden sonra yine önce iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Artırıp ortaya bir düz, tekrar arttırıp iki ilmeği birlikte sola kesiyoruz ve kalan iki adet ilmeğimizi düz örüp sıramızı tamamlıyoruz. Bu modelin çok fazla farklı versiyonları var. Tekli versiyonu, çiftli versiyonu. Bu en çok yoğun olan full versiyonu diyebilirim. Benim de çok sevdiğim modellerden bir tanesidir. on birinci sırada ikinci bölüme başlayacağız. Yani desenimizi tam orta bölüme kuracağız. İkinci desene başlarken kenar ilmeğimizden sonra toplam dokuz adet ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra dokuz ilmek düz. Bakın iki, dört, altı, sekiz ve dokuz. dokuz düzden sonra önce iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. İlmek artırıp bir düz örüyorum. Tekrar ilmek artırıp bu defa iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Başta ve sonda, bundan sonra diğer her desen arasında sizin de dokuzar tane düz ilmeğiniz olması gerekecek. Ben iki desen, bir tam bir de yarım desen çalıştığım için ortaya bir adet desenim oldu ve başında da sonunda da dokuzar tane düz ilmekle birlikte kalmış oldu. Tersini yine baştan sona ters çalışıp ön yüze on üçüncü sıraya geliyorum. Bu sıra haroşa sıram olduğu için bu defa sekiz adet ilmeğimizi ters örüyoruz. Az önce biliyorsunuz dokuz taneydi. Şimdi kesime devam edeceğimiz için sekiz adet ilmeğimizi haroşa olarak bu şekilde örüyorum. Kalan bir düz ilmeğimle sağ kesim ilmeğimi birlikte sağ tarafa doğru kestim. Ortaya üç adet düzüm oluştu. Bunları da düz olarak örüyorum. Tekrar artırıp iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Ve burada da sekiz adet ilmeğiniz kalacak. Tamamını ters örgü yani haroşa oluşturarak modeli yapıyoruz. Bu şekilde on üçüncü sıramızı da bitirip tersini çalıştıktan sonra on beşinci sıraya geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra dokuz adet ilmeğimizi yine düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen kesimlerimize başlıyorum. Önce iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip ilmek artırdım. Ortaya bir düz örüp tekrar artırıyorum ve iki ilmeği birlikte sola doğru kesip buradaki kalan dokuz adet ilmeğimizi yine düz olarak örerek on beşinci sıramızı bitiriyoruz. Bu da yine on birinci sırayla aynı tekrar sırası oluyor. Baştan sona termek, tersindeki ilmekleri yine ters örüp ön yüze on yedinci sıraya geliyorum. Bu defa haroşa sıramız olduğu için sekiz adet ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Kalan bir düzle sağ kesim ilmeğimi birlikte sağ tarafa doğru kestim. İlmek arttırıp ortaya üç adet düz ilmek ördüm. Tekrar dolayarak ilmeğimizi artırıp iki ilmeği birlikte sola doğru kesip örneğimizde kalan sekiz adet ilmeğimizi ters örgü örerek sıramızı tamamlıyoruz. Ve ön yüze yine örneğin on dokuzuncu sırasına geldiğimde kenar ilmeğimden sonra yine dokuz adet ilmeğimi düz olarak örüyorum. Dediğim gibi aslında iki sıramız var. Bu iki sırayı sürekli tekrar ederek oluşturuyoruz. Önce iki ilmeği birlikte sağa kesip bir artırıyorum. Ortaya bir düz örüp tekrar artırıyorum ve iki adet ilmeğin yönlerini çevirip sola doğru kestikten sonra da kalan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz adet ilmeğimizi düz örerek ön yüzdeki son sıramızı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Tersinde bir işlem yapmadığımız için bu da yirminci sıramız olacak. Baştan sona tamamını ters örgü örüp modelimizin bundan sonraki zamanda yine birinci sıradaki bu bölümü şuraya uygulamaya başlıyoruz. Yani kenar ilmeğimizden sonra iki düz örüp hemen modeli kuruyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi hem kolay hem de çok güzel duran bir model. Bu da daha büyük çalışılmış bir parçasıyla sizlere geldim. Yine aynı tarz iple çalıştım. Bu model özellikle orta kalınlık yünlerle çok daha gösterişli duruyor. Uygulamak isterseniz dediğim gibi erkek bebek yeleklerinde de bu modeli çalışabilirsiniz ve daha kalın yünlerle de uygulamasını yapabilirsiniz. Model aynı tekrarları çaprazlayarak ilerleyip devam ediyoruz. Toplam yirmi sıralık bir model, fakat dediğim gibi aynı tekrarlarla işlendiği için gerçekten çabuk ve kolay oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Özellikle kanalımıza abone olmayı, çünkü sizler için emek veriyoruz arkadaşlar. Sizler de abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Daha sonra birer beğeni ve yorum atarak fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.